Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, bugün Zilhicce ayının sekizinci günü. Bugün neler yapılması gerektiğini dünkü videomuzda bahsetmiştik. Bu videomuzda ise yarınki ibadetler, yarın neler yapmamız gerekiyor, bunlardan bahsedelim. Arefe günü biliyorsunuz en önemli şeylerden biri de oruç tutmaktır. Kurban Bayramı'nın birinci gününün hemen önceki günü, yani Arefe günü, yani yarın oruç tutalım arkadaşlar. Çok büyük faziletlere sahip. Arefe günü tutulan oruç bin gün nafile oruca bedeldir. Kaynak Taberani. Arefe'de tutulan oruç iki bin köle azat etmeye, iki bin deve kurban kesmeye ve Allah yolunda cihad için verilen iki bin ata bedeldir. Kaynak Tembihül Gafilin. Arefe günü besmele ile bin ihlas okuyanın günahları affolup duası kabul olur. Kaynak Ebu Şeyh. Arefe günü tutulan oruç geçmiş ve gelecek yılın günahlarına kefaret olur. Kaynak Müslim. Şeytan Arefe gününden başka bir günde daha zelil, rezil, hakir ve kinli görülmez. Yani şeytanın en kinli görüldüğü zamanlar Arefe günüdür. Allah-u Teala Arefe günü kullarına nazar eder. Zerre kadar imanı olanı affeder. Kaynak Gunye. Rahmet kapıları dört gece açılır. O gecelerde yapılan dua reddolmaz. Ramazan ve Kurban Bayramı'nın birinci gecesi, Berat ve Arefe gecesi. Kaynak İsfahani. Arefe gecesi ibadet eden cehennemden azad olur. Kaynak Saadet-i Ebediye. Arefe gününü fırsat bilip dua etmeliyiz. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, duanın faziletlisi Arefe günü yapılandır. Kaynak Beyhaki. Arefe gününü ibadetle, zikirle, tefekkürle geçirmeli, insanlara iyilik etmeye çalışılmalıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, Arefe gününe hürmet edin. Arefe, Allah-u Teala'nın kıymet verdiği bir gündür. Kaynak Deylemi. Hürmet etmek, günah işlememekle olur. Arefe günü kulağına, gözüne ve diline sahip olan mağfiret olunur. Kaynak Taberani. Kulağına sahip olmak, gıybet, çalgı gibi haram olan şeyleri dinlememektir. Eğer biz istemeden kulağımıza gelmişse bize günah olmaz. Gözüne sahip olmak da haram olan şeylere bakmamak ve mübah olarak baktığı şeylerden ibret almaktır. Diline sahip olmak ise yalan söylememek, dedikodu etmemek, laf taşımamak, kötü söz söylememek, hatta boş şey konuşmamak, kimseyi diliyle incitmemek demektir. Bunlara riayet eden Arefe gününü değerlendirmiş olur. Arefe günü bin ihlas okumanın fazileti ve önemi. Arefe günü besmele ile bin ihlas okuyanın günahları affedilir ve duası kabul olur. Kaynak Ebu Şeyh. Bir hadisi şerifte kim İhlas suresini Arefe gününde öğle ile akşam arasında bin defa okursa Allah Celle Celaluhu ona ne isterse verir buyurulmaktadır. Hadis-i şeriflere göre İhlas suresini okumak kul hakkı hariç diğer bütün günahların affına vesiledir. Kaynak Ebu Şeyh. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki Arefe gününe hürmet ediniz. Çünkü Arefe Allahü Teala'nın kıymet verdiği gündür. Arefe günü oruç tutanların iki senelik günahları affolur. Biri geçmiş senenin, diğeri gelecek senenin günahıdır. Arefe günü bin ihlas okuyanın bütün günahları affolur ve duası kabul olur. Arefe gecesi ibadet edenler cehennemden azat olur. Yine başka bir hadis-i şerifte Arefe günü İhlas suresi okunması ile ilgili kim İhlas suresini Arefe gününde öğle ile akşam arasında bin defa okursa Allah-u Teala ona ne isterse verir deniyor. Arefe günü bin ihlas okurken ihtiyaç halinde arada konuştuktan veya başka bir iş yaptıktan sonra devam etmenin bir mahsuru olmaz. Peş peşe okumak şart değildir. Mesela bir kısmı sabahtan, bir kısmı öğleden veya ikindiden sonra okunabilir. Arefe günü bin ihlası yetiştiremeyen akşamdan sonra da devam edebilir, okuyabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Arefe gününe hürmet edin. Çünkü Allah-u Teala'nın kıymet verdiği bir gündür. Arefe gecesi ibadet edenler cehennemden azat olurlar. Arefe günü ibadet ve dua edenlerin iki yıllık günahları silinir. Biri geçmiş senenin, diğeri gelecek senenin günahıdır. Peygamber Efendimiz Arefe günü için en hayırlı, kabulü şayan olan yakarış, Arefe günü meydana getirilen duadır şeklinde bir hadis söylemişlerdir. Müslümanlar bu günü oruç, namaz ve yakarma eşliğinde geçirmelidirler. Evet arkadaşlar, bayrama son bir gün kaldı. Arefe günü yarın ve yarın gece çok önemli arkadaşlar. Bu konuyla ilgili gerekli açıklamaları az önce yaptık. Arefe gününün önemine dair Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu mübarek sözler gerçekten tüm Müslümanları çok yakından ilgilendiriyor ve tüm Müslümanlar Arefe gününü huşu ve ibadetle geçirirlerse inşallah affedilen kullardan olacaktır. Özellikle yarın mutlaka oruçlu olun arkadaşlar ve ikindiden sonra özellikle bin İhlas okumaya çalışalım. Yani Bismillahirrahmanirrahim, Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad, Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim diye tekrar ikincisinde, üçüncüsünde, dördüncüsünde bine kadar her birinin başında besmele çekerek bin İhlas suresi okursanız arkadaşlar sizin tüm günahlarınızın affolmasına vesile olur ve Allah-u Teala'nın sevgili kullarından olursunuz. Arefe gününü iyi değerlendiren kullar Allah-u Teala'nın da nazarına müttali olurlar. Yani nazarını celbederler, rahmetini celbederler. Bu yüzden Arefe günü çok çok önemlidir arkadaşlar bizler için. Yine bayramın birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü günlerinde unutmamamız gereken bir şey daha var. O da Arefe günü ikindi namazı itibariyle teşrik tekbirlerinin giriyor olması ve bayramın dördüncü günü ikindi namazıyla birlikte yeniden teşrik tekbirlerinin çıkıyor olması. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Yani tekbir getireceksiniz farz namazdan sonra. Tekbir şu şekilde: Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bunu söylüyorsunuz arkadaşlar ve ondan sonra tesbihata devam ediyorsunuz. Rabbim yapmış olduğunuz tüm zikirleri, tüm duaları, tüm oruçları, tüm namazları kabul etsin inşallah. Şimdiden Arefe gününüz mübarek olsun. Arefe gününü çok iyi değerlendirelim. Yani pazartesi günü, yarın bunu çok iyi değerlendirelim arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.